Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Efehan. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayalım. Evet, oyuna girelim. Oyunu daha beş saniye önce yükledim. Evet. Ya yani bu videoyu çekmeden beş saniye önce yükledim. Bu ne? Ha, bu oyunun şey yapımcısının adı. Evet, neyse, bu oyun açılsın yeter. Akep diyelim. Play. Normal. Tamam. Normal. Arkadaşlar ben hayatımda ilk defa Granny oynayacağım. Hiç oynamadım. Hiç oynamadım. Hadi açıl. Gün bir. Açıl. Hadi aç. Sesini açalım. Bir şey yok mu? Evet, burada vardır. Aha, orada bir şey var. <gasps> Kaç. Evet, öldüm. Evet arkadaşlar, biz bir de odadan iki saat çıkmadığımız zaman Granny bütün kapılara baktığı için gelip bizi sopayla öldürüyor. Oğlum bu oyun çok korkunç lan. Aha şöyle bir şey. Nasıl gidiyor? Orada. Kaç. Lan girsene şu odaya, kapat şurayı. Git lan, git lan, burada yok. Git lan. Git şuraya gir. Çıkalım. Gördü beni. Oğlum çok korkunç lan oyun. <laughs> Ama inşallah gece rüyalarıma falan girmez inşallah.
Forgive and love away, but
Ne alaka? Squid Game'in aynısı lan bu. Geç şunu. Oğlum bütün oyunlarda reklam oluyor, bari şunda oyun olmasın ya. Gün üç. Kaç kaç. Abi buraya girelim. Heh, geldi. Girsene odaya. Giriyor. Girdi mi? Ha. Niye girmiyordu odaya? Çıktı mı? Etraf karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Çıksam mı? Çok korkuyorum lan. Hadi. Ha, o bu orada saklanıyor şimdi. Sen ne yapıyorsun orada sen? Ne yapıyorsun orada? Çık hadi çık. Gel. Hı. Çok korkuyorum. Çıkacağım. Orada saklanmıyor mu? Ne oldu lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ben dondum. Ya hadi sen de bana, öldüm. Gün dört. Freddy mi indirsem acaba? Ben niye kanlıyım lan?
Dörtte kan, kan var. Artık biz burada hiç bulamaz hiç. Bu ne? Geliyor. Geldi. Çıksam. Çık. Geldi geldi. Ne yapıyor bu burada? Ha, anladım, oraya tuzak kurdu. Hani hani orada bir iki saniye falan bir esetleri ya, bu buraya tuzak kurdu. Orada beni donduracak. Ondan sonra da çık sopayla vur. Çıksam mı? Çıkmasam mı? Çok korkuyorum lan. Çıktım vallahi. Girdim yeniden. Uf, uf, uf. Ne yapıyor la bu burada? Me, me, nasıl çıkacağım buradan? Çıkıp da şuna mı girsem? Kalk. Ama şu tuzak. Kaç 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 kaç. Lan orada niye karanlık? Oradaki işte. Kaç. Şuraya gir gir gir. Çok korkuyorum. Ve yeni nasıl gördü la orada? Bu ne? Bu ne oğlum? Tövbe tövbe. Bu ne oğlum?
Ne olmuş şuna? The, the son. Ha, bu son gün. Le son muydu neydi? Unuttum. Halbuki de bu videoyu çekmeden dün benim İngilizcem vardı. Yani hani o okulda İngilizce dersindeyiz de. Ama bugün o, o okula gitmedim. Çok çok kar yağdı. Arkadaşlar bir de bu videoyu izleyenler, yani nereden izleyenler yoruma yazsın. Kar yağdı mı yağmadı mı onu da yazsın. Mesela e, Efan ben Ankara'dan iz izliyorum. Ankara'ya çok kar yağdı. Dün oynadık dedi desinler mesela. Ya da Efan ben İstanbul'da oturuyordum. Buraya az kar yağdı desinler. Mesela yani. Neyse çık çık. Lan ben dondum burada. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ya da aha ya da aha, şu beni öldürsün, öyle bir bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla korku oyunu videosu çekmemi isterseniz kanalıma beleş bir şey şekilde abone olabilirsiniz. O ne lan? Ben niye buradayım? Niye? Niye? Ne oldu lan? Game over. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla korku oyunu ve videosu atmamı isterseniz kanalıma beleş bir şekilde abone olabilirsiniz. Bay bay.